Yeah, that's very nice. You got a whole bunch of people.
Ne yapıyorsun Fırat?
A year ago.
Abi. Ayarlıyoruz. Güzel bir fake yapıyoruz.
Oh no, I thought it was a year, like a year ago.
Arkadaşlar selamlar. Herkese merhabalar. Yeni YouTube videomuza hoş geldiniz bro. Saç kesildi. Saçımızı kestik. Asker tıraşı gibi yaptık. Biraz sıkıldım. Değişim olsun dedim. Değişiklik yaptık. Bugün göğüs günü. Göğüs idmanı yapacağız. Bakalım, güzel bir bench press çalışacağım. Sizlere de göstereyim göğüs günümü. Aa, birisi D M'lerde sormuştu arabamla ilgili, arabamı gösterebilir misiniz falan filan. Göstereyim sizlere. Benim araba Subaru B R Z bro. iki bin yirmi iki model Subaru B R Z. Araba dört silindir. Hız olarak o kadar hızlı değil. Manual stick shift yani. İçini göstereyim sizlere. Ayakkabılar var da. İçi böyle. İki kişilik. Arkada yer yok aslında. üç tane pedal. Arabaya daha hiçbir şey yapmadım. Egzoz, yeni bir egzoz koymak istiyorum. Güzel sesli olsun diye. Ama egzozlar çok pahalı ya. Egzozları bir gün ya- yaparım da şimdi birazcık daha beklemem lazım. Onu yapmam gerek değil şu an. Şu anki yapacağım ş- gerek olan göğüs günü. Onun için şimdi biz cime gidelim arkadaşlar. Hep beraber. Let's go bro. Bugün sadece ben varım. Mustafa yok. Mustafa başka bir yerde neredeyse. <laughs> Çalışıyor mu ne? Şimdi gidelim hadi antrenmana. Şimdi bench press yaparken form çok önemli. Hele gücünü bayağı bir güçlü bir bench press yapmak için bütün vücudunu kullanman lazım. Sadece göğsünü değil, bütün vücudunu kullanıyorsun. Yani bacaklarını dahil. Ondan sonra karın kaslarını, sonra popo kasları bile kullanıyorsun arkadaşlar. Onun için benim bench formumu göstereyim size, nasıl güzel bir bench form yapılacağını. Siz de gelecek göğüs günlerinizde bench yaparken aynı formu tutmaya çalışın.
Dediğim gibi arkadaşlar, form çok önemli. Formun düzgünse ağırlıkların yükselir. Ne kadar kaldırdığın yükselir. Hem omuzlarına dikkat edersin, incilmezsin. Şimdi benim bu baktığım form olarak ilk önce ellerimi nereye koyuyorum? Ellerim sabit bir yere koyuyorum her zaman. Aynı yerde duruyor. Hiç başka bir yere koymuyorum o elleri. İlk önce el tutuşun nereye konacağını bilmemiz gerek. Sonra ikincisi omuzlarını geriye yaslamak. Üçüncüsü ayak, ayakları düzgün bir şekilde yere koyup bütün ayağını yere sabitlemek. Sonra dördüncüsü bacaklarını, bacak kaslarını, karın kaslarının hepsini tamamen kullanıp o ağırlığı yukarı doğru atmaya çalışın. Form olarak bu arkadaşlar. Do or die, do or die. Fuck! Let's go! Az önce yüz elli iki kilogram bench press bastık. Aa, Allah. Ağır, ağırlık, ağırlık yükseliyor arkadaşlar. Gücümüz yükseliyor. Yani bulk çok iyi gidiyor şu an. Güç yükselirse demek doğrudur. Düzgün bir adım atıyoruz. Şimdi incline dumbbell press'e gireceğiz. Devam. Basmaya devam.
Şimdi incline dumbbell'dan sonra incline Smith Machine Press'e girdik. Orada üç set on iki tekrar yaptık. Bench press'ten sonra hepsi high volume hypertrophy yaptık arkadaşlar. Onun için üç set on iki tekrar incline barbell Smith Machine Press. Oradan da uh, flies yaptık. Fly'larla da aynı şey. üç set on iki tekrar. Ee, şimdi de en son yaptığımız göğüs idmanı. Aa, burada da dumbbell low to high diyorlar. Dumbbell low to high flies yapıyoruz. Böyle. Bu da üst göğüs çalışıyor. Yani iki tane, pardon üç tane üst göğüs hareketleri. Aa, iki tane de normal bütün overall chest'i çalışmak için. Alt göğsümü hiç çalışmıyorum. Sadece üst göğüsle ortasını çalıştırıyorum arkadaşlar. Bugünkü göğüs antrenmanı böyle. İnsanlar der ki Yunus natural mısın? Yunus doğal mısın? Arkadaşlar ben bu sporu sekiz yıldır yapıyorum. Bu sene gelecek sene dokuzuncu yılım olacak. Çok emek veriyorum. Çok çaba veriyorum. Yani natural mısın diye soranlara her türlü test yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim ve gösterebilirim. Yalancı konuşmam zaten, yalancı dili hiç bende yoktur. Ben direkt doğru düzgün gerçeği söylerim her zaman. Ne olursa olsun her zaman gerçeği söylerim. Birisini sevmiyorsam seni sevmiyorum derim. Birisini seviyorsam da seni seviyorum derim. Aa, bu hayatta doğru düzgün, e, bunu İngilizcesi honest, honest derler. Honest bir insan olursan, yani düzgün bir insan olursan, insanlar hem seni de güvenir, senin sözüne güvenir, senin yaptıklarına da güvenir, gü- güvenir. Onun için ben yalan konuşmam, yalan da söylemem lazım da değil. Zaten sizlere hep görüş, gösteriyorum emeğimi. Ee, bu gelecek sene inşallah üç tane yarışmaya katılacağım. Bir tanesinde Natural Pro Card alacağım. Natural yarışmasına gireceğim inşallah. Bir de I F B B Pro Card almaya çalışacağım yine. Şu an hedefimiz bulk'tayız daha. Bulk'u daha altı ayımız kaldı. Yavaş yavaş gücümüz yükseliyor. Vücudumuz büyüyor. Saçı kestirdikten sonra kafamda sadece benim şimdi gelişmemi sağlayacak. Nasıl göründüğümü umursamayacağım. Zaten kalktığım gibi hayatı yaşıyorum.
Ama saçımı onun için kestim. Yani yeniden bir başlangıç gibi. Kendime odaklanmak için, kendimi disiplin yapmak için. Sizlere böyle sürekli video çıkartmak istiyorum. Aa, bir aydır çıkartamadım maalesef, kusura bakmayın. Ama şimdi her hafta ya bir tane ya iki tane çıkartmaya çalışacağım bu yeni YouTube kanalıma, Türk kanalıma. Lütfen abone olun arkadaşlar olmadıysanız. Ee, yeni bir spor salonuna geldim. Bu spor salonu fazla insan gelmiyor. Hem ışık olarak ışık çok güzel yansıyor. Aa, burada üç ay burada kalıp burada sürekli video çıkartacağım sizler için. Beğeniyorsanız lütfen yorumlara da yazın nasıl bir videolar görmek istersiniz. Yorumları, ben sizin yorumları okuyorum çok. Onun için sizin için nasıl video isterseniz ben size götüreyim bro. Yani çıkartayım. Ee, tamam mı? Let's go.
Let's do it.